Tunç merhaba.
Merhaba.
Şimdi sana komik sorular serisi başlatacağız. Tamam mı?
Neden?
Hazır mısın?
Hazır değilim. Şaka şaka.
Çikolatalı ekmek mi, yumurtalı ekmek mi?
Yumurtalı ekmek.
Sucuklu dondurma mı, dondurmalı sucuk mu?
Dondurmalı patates.
Patatesli çorap mı, çoraplı patates mi?
Çoraplı patates.
Karpuzlu pizza mı, pizzalı karpuz mu?
Patatesli patates.
Tost mu tostun içinden çıkar, tavşan mı?
Tostun içinden tostun içinden sucuk çıkar.
Zeytinli gözlük mü, gözlüklü zeytin mi?
Gözlüklü zeytinin pizzası. <laughs>
Uçan balık mı, yüzen kuş mu?
Güzel kuşu zeytine. <laughs>
Tavuk mu yumurtayı yer, yumurta mı tavuğu yer?
Yumurta tavuğun pizzasını yer. <laughs>
Kedi mi miyavlar yoksa sen mi miyavlarsın?
Kedi miyavlar, onun pisi pisi miyavlar. <laughs>
Zürafanın kravatı olur mu?
Zürafanın pizzası. <laughs>
Fil bisiklete binerse pedal kırılır mı?
Filin bisikletinin pizzası çalındı. <laughs>
Sandalye mi oturur, sen mi sandalyeye oturursun?
Sandalyeye oturur, zürafa pis kokuşuyor. <laughs>
Kalem mi yazar yoksa yazan kalem midir?
Yazan kalemin kokuşmuş pisliği. <laughs>
Ayakkabı mı yürür, sen mi yürürsün ayakkabıyla?
Ayakkabı yürür, ağacın tepesinde ayakkabı. <laughs>
Bence bugün bu kadar yeter. Serimizin ikincisinde görüşmek üzere.